130 bin üyeye sahip Türk Telekom Çocuk Portalı'ndan seçildi. Bir kez daha tekrar ediyorum. Sarı kırmızı ve siyah beyaz formalarla futbolcu abilerinin elinden tuttular. Geldiler seremonide hep birlikte şimdi Milli Marşımız Ali Sami Yen'de İstanbul'daki mücadelesinde görüntüdeki Sivov'un yaptığı faul olduğunu söyledi Bülent Yıldırım. Pasta hata var. Şimdi Beşiktaş hata olacak. Servet. Hani fotoğraf çektirmek istese bu kadar güzel kurtaramaz. Leo Franco gerçekten Yusuf'un vuruşunu mükemmel çıkarttı. Taç Galatasaray kullanacak. Barış.